Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Orbital Yayınları'nın TYT Kimya branş denemesine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. İçerisinde her biri 7 sorudan oluşan 40 tane deneme bulunuyor. Arkadaşlar sorular hazırlanırken MEB tarafından hazırlanan 2024-2025 yılı kimya öğretim programında yer alan TYT kazanımları dikkate alınmış. İçerisinde ÖSYM tarzında yeni nesil sorular bilimsel bir anlatım diliyle hazırlanmış. Önceki yıllarda çıkan sorular dikkatle incelenerek ÖSYM'nin uyguladığı sınav formatına uygun sorular belirlenmiş. Aynı zamanda sorular bütün kazanımları tarayacak şekilde hazırlanmış. Deneme sonlarında konu anlatım tabloları verilmiş arkadaşlar. Bunlar sayesinde eksik olduğunuz konuları rahatça görebilirsiniz. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için Orbital Video Çözüm uygulamasını indirebilirsiniz. YouTube çözümleri ve anlatımları için de kitabın kapağında bulunan YouTube hesaplarına bakabilirsiniz arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.